Göstermesini çok arzu etti. İsyan da etti.
Etti ne demek? Ediyor da bari.
Yani çok istedi. Çok istedi.
Ay, bitmiş gibi konuşuyorsun.
Onu ben söylüyorum. Yok, çok istedi. Altılı İttifak'ta bugüne kadar olan süreçten bahsediyorum. Olumsuz konuşmuyorum. Yani bundan sonraki süreçte gösterilebilir tabii ki. Ama şu ana kadar adeta isyan etti, istedi, arzu etti gönlünden. Yani Altılı İttifak'ta en fazla oya sahip olan bir parti olarak, onları bir araya getiren bir parti olarak kendisinin Cumhurbaşkanı adayı göstermesini arzu etti diyelim. Gösterilmedi. Partisi içerisinde de gösterilmedi daha, gösterildi mi?
Gösterilmedi değil. Bak şimdi bir düzeltelim.
Gösterilmedi daha.
Rıdvan Bey, siz kesin hüküm veriyorsunuz. Bak bir dakika düzeltelim yine.
Düzeltelim.
Yani kesin hükümdür o.
Kalem kırılmadı ama.
Bir dakika. <laughs> Ben kırarım, merak etme. Şimdi talep edilmedi veya istenmedi filan, bunlar kesin hüküm. Böyle bir şey yok. Altılı Masa'nın hiçbir toplantısında Cumhurbaşkanlığı seçimi gündeme, yani background olarak bile gelmedi. Buna kesin eminim. Yani her biriyle ayrı ayrı konuştuğum için.
Kemal Kılıçdaroğlu adeta haykırdı Sayın Bakanım.
Ya bak şimdi,
Yani hep böyle taahhütlere giriyor. Onu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapacağım diyor, yapacağız diyor.
bak şimdi o Sayın Kılıçdaroğlu'nun davranışları kendisinin Cumhurbaşkanlığı isteğini ortaya koyan emareler olarak değil mi diye sorarsanız evet. Bana da şimdi bana ne diyorlar biliyor musun?
Ve kazanacak adayla çıkacağız diye cevap bile verildi.
Ya tamam ben şimdi bana mesela ne diyor arkadaşlar biliyor musun?
Evet. Ne diyorlar?
Ya sen işte bayağı gidiyorsun geliyorsun, aday mı olacaksın CHP'de?
Onu hakikaten diyorlar, bana da soruyorlar.
Ha.
Sayın Bakan aday olacak mı Cumhuriyet Halk Partisi'nde?
Ben mesela dün öğlen yemeği ne <laughs> genel şeyde Türkiye Büyük Millet Meclisi lokantasında yemek yiyoruz.
Ben de genel başkanlığa aday olabilir dedim.
Bir sürü işte eski milletvekili bakan arkadaşlar da orada. Böyle hemen afiyet olsun filan. Mesela 2-3 tanesi dedi ki ya CHP'den mi İYİ Parti'den mi yani aday olacaksın? Çünkü hepsiyle bir hukukumuzun olduğu filan.
Tabii tabii, temas halinde olunca tabii.
Yok dedim, ben dedim daha farklı bir adaylık için çalışıyorum. Böyle bir kaldılar 3-4 arkadaş. İçinde 2 tane de bakan arkadaş var diyor. Birlikte yemek yiyorlardı. Baktım ki şey yapamıyor, bu altılı masa kıvıramıyor. Cumhurbaşkanlığına aday olacağım dedim. Şöyle bir durdu. Bir tanesi demez mi?
Ciddiye almışlardır.
Bir tanesi.
Evet.
Vallahi dedi çok iyi olur.
Desteklerim demiştir tabii.
<laughs> Şimdi işin esprisi bir tarafa.
Yani siz Cumhurbaşkanı adayı olursanız çok mükemmel bu şekilde Türkiye'yi temsil edecek şeye, her şeye sahipsiniz Sayın Bakanım.
Yok, teşekkür ederim bunu nezaket ediniz.
Keşke size aday gösterseler.
Şimdi mesele şunu anlatmaya, şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum.
Bilinmeyen birisi olacağına.
Yani şimdi benim içimden bir şey geçiyor, sizin içinden bir şey geçiyor filan. Ama yani Kesin kaynağından söylüyorum bunu. Bak öbürü tahmin ederim der. Çünkü bu 6 liderle ayrı ayrı lider kadrosuyla daha doğrusu görüştüğüm için hiçbiri bana, yani ikili görüşmeleri var ya, mesela diyelim ki Meral Hanım'la Sayın Kılıçdaroğlu'nun görüşmesi. Orada bile ikili görüşmede bile Cumhurbaşkanlığı konusu gündeme gelmedi. Bakın bu altını çizerek söylüyorum.
Evet.
Ha bu şu demek değil. Elbette Sayın Kılıçdaroğlu'nun göz şeyinden, içinden Cumhurbaşkanlığı geçiyor.
Ama Sayın Bakanım şimdi liderler demiyor mu? Daha sonra kendi aramızda Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceğiz, birlikte belirleyeceğiz demek konu geçmiş yani.
Tamam. Geçmedi.
İşte böyle açıklama yapıyorlar, ortak açıklama, ondan diyorum.
Bak şimdi yine sen bize konuşmayalı, sen de su kaynatıyorsun.
Estağfurullah, estağfurullah olur mu?
Dur.
Hayır hayır ama şimdi yani Meral Akşener diyor ki yani biz diyor kazanacak adayla çıkacağız diyor.
Bir dakika, bir dakika. Bak aç. Ha, bir dakika.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu resmen de reddediyor orada.
Şimdi bak. Yorum ayrı.
Ama halkın da izlediği ve algıladığı da ayrı.
Ya şimdi algı ayrı, yorum ayrı, bir de gerçek ayrı.
Yani
Ben yine iddia ediyorum. 6 tane sayın genel başkanın ne ortak toplantısında ne de ikili görüşmelerinde Cumhurbaşkanlığı kim olacak, ben mi olayım, sen mi olayım görüşmesi, şimdi bunlar resmi görüşmeler.
böyle bir konu olmadı. Evet.
Şimdi burada senle biz yayından önce sohbette konuştuklarımız oluyor.
Evet.
Yayın bittikten sonra da sohbette konuştum.
Tamam.
Ama şimdi yayın ne demek? Kamuoyunun önünde.
Tabii.
O zaman o biraz önce konuştuğumuz şeyler ama hayır ya canım, hayır.
Orada konuştuklarımız yayında da konuşuyoruz zaten. Gizli bir şey kalmıyor.
Yani özel sohbet ayrı bir şey. Şimdi yayında konuştuklarımız o bizi bağlamaya, öbürü sohbet etmişiz, şöyle geldi, ne geldi.
Evet, evet.
Şimdi burada yani işte bu ince bir şey, kolay bir işleri değil. Karşısında Tayyip Erdoğan gibi birisi var. Yani AKP demiyorum, Tayyip Erdoğan.
Güçlü bir lider mi?
Tabii canım, Tayyip Erdoğan. Beğen beğenme. Kendi hareketinin lideridir. Ve bugün ben hep bunu ifade ediyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun 3-4 konuda liderlik yaptığı açık. O adalet yürüyüşü liderliktir. 15 milletvekilini hele hele bu şey, bakın sizde daha önceden de paylaştık burada biliyorsunuz.
Çok ciddi bir karardır o. Tartıştık, evet.
Seçime 2 ay kala, 3 ay kala 15 milletvekilini istifa ettirecek.
Transfer ettirdi.
Ya kolay değil. Bir lider diyor ki seni çağırıyor.
Evet.
Bak işte orada lider, genel başkan değil.
Yani ben hakikaten takdir ediyorum ve bu Türk siyasi tarihine apayrı bir şekilde geçecek.
Evet, not düşüldü.
Yani istifa et diyor, istifa ediyorsun ve filan partiye geç, onu seçime katıyorsun. Bu ne? Bak ben bütün hepsiyle beraber çalıştığım için hepsi rahmetli oldu. Ecevit'i, Erbakan'ı, Türkeş'i, Demirel'i, Özal, böyle bir şey akıllarından geçemez, yapamazlar.
Evet.
Bu son derece önemli.
Doğru muydu?
Doğruydu.
Şimdi <laughs> seçmen oy vermiş Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmiş, seçilmiş, sonra istifa etti, diğer partiye geçti, diğer taraftan tekrar buraya geçti. Demokrasi adına doğru gibi gözüküyor diyorsunuz.
Doğru gibi gözükmüyor.
Peki.
Doğru.
Bu tartışılacak yıllar, önümüzdeki yıllarda.
Tartışılsın.
Evet.
Onun karşılığında eğer seçmen bunu yadırgamış olsaydı, tepkisi olsaydı hemen akabindeki şeyde bunun sonuçlarını, yani eğer CHP seçmeni olarak bak, CHP seçmeninden bahsediyorum, yoksa seçmen bak şimdi 60 küsur milyon, yani <laughs> o hepsiyle ilgili değil.
Evet, evet, evet.
Ama CHP oy vermiş seçmen bunu yadırgamış olsaydı, bunu reddetmiş olsaydı seçimde hemen 2 ay sonraki seçimde oylarıyla gösterirdi. Hiç öyle bir şey olmadı.
Evet, evet.